Diğer bir soruda da hutbede yapılan duaya amin denir mi diye sordular. Bunu da çok takıyorlar hocam.
<laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Evet, maalesef bu ahir zamanın en büyük sorunu haline geldi. Hutbede hoca dua edince amin denir mi denmez mi? Nasıl amin derler falan filan. Şimdi Hanefi mezhebine göre Bismillahirrahmanirrahim, İmam hutbeye çıkar çıkmaz namaz kılmak bile uygun değildir. Namaza başladıysan ikinci rekatta keseceksin. Hanefi mezhebinin görüşü böyledir. Ta ki imam hutbeden inene kadar birisi selam verse bile alınmaz diyor. Fakat <clears throat> ahir zamandayız. Zamanı iyi değerlendirmek lazım. Şimdi Şafii mezhebinde, Maliki mezhebinde imama iştirak etmek var. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Maliki mezhebinde secde ayeti bile okusa imam hutbede inip aşağıya birlikte secde yapıp tekrar hutbeye devam edebiliyor yani. Şimdi bu durumda şunu ele almak lazım. Sanırım Diyanet bunu ele almış, güzel bir uygulamadır bu. Şimdi biz o kadar insanı başka bir anda, başka bir zamanda bir arada bulamıyoruz. Hutbe anında cuma cemaatinin hepsi orada oluyor. Ve biz Müslümanları o kadar kalabalık bir şekilde başka bir yere toplayamıyoruz. Orada toplayabiliyoruz. Yani hadi diyelim ki bu duayı namazdan sonra yapsın kardeşim. Namazdan sonra <laughs> kalmıyor ki kimse. Hemen kalan kaçıyor. Kılan kişi. Onun için bu kadar kalabalık birilerini burada bulmuşken burada Şafii mezhebinin görüşüne göre hareket edelim. Dua, bu dua çok önemli bir dua. Bütün ümmeti Muhammed'in çoğunluğu oradayken herkes amin desin diye düşünülmüş olduğunu ben düşünüyorum. Çok da yerinde düşünülmüş. Allah razı olsun. Bir de imam, ben Hanefi mezhebinin aslında bu konuda hani normal yapısına, usulüne daha uygun gibi görüyorum. Neden? Hep birlikte amin denmesi. Genelde Hanefi mezhebinin usulüne bakıldığı zaman bütün Müslümanlar bir kişiymiş gibi tefekkür edilir ibadetlerinde. Şimdi burada hep bir ağızdan amin denmesi, hep bir ağızdan dua edilmesi normal diğer Hanefi mezhebinin usulüne çok uygun bir şeydir yani. Onun için bu konuyu böyle çok uzatıp çekmenin hiçbir manası yok. Buradaki güzel niyet budur. Bu kadar kalabalık Müslümanları bir arada biz ancak bu vakitte bulabiliyoruz. Hazır bulmuşken hangi mezhepte olursa olsun bir dua edelim inşallah. Herkese amin desin. İnşallah ümmeti Muhammed'in selametine bir vesile olur. Onun için bu konuda böyle bir mevkide diğer mezhepler taklit edilebilir. Edelim, amin diyelim inşallah.
Allah razı olsun.